Merhaba arkadaşlar, bugün Platform 8 oynuyorum. Exit 8'in yapımcılarından. Şu kel adam garanti onlardan birisi abi. İki kişi yapmış zaten oyunu. İki tane Japan. Japanlar yapmış oyunu. Kalk lan. Burada ne yapacağız? Ne edeceğiz bilmiyorum. Girdim oyuna ama hiçbir bok bildiğim yok. Bunları açabiliyoruz mu? Hiçbir şey denemedim daha. Bakıyoruz bakalım. Dostum aç bakalım kapıyı. Mouse'la tıklıyormuş. Aç. Aç. Aç lan, daraldım, sıkıldım, aç. Aç. Aç dostum. Geldik buraya. Sağa sola mı bakacağız aynı? Anormallikleri mi keşfedeceğiz bilmiyorum. Ampul koymuşlar. Şu tarafa bakalım falan filan. Fazla da incelemeyeceğim abi. Burada ne yani? Gittikçe gidiyorsun. Geri dönmeyi de kilitlemişler. Bak abi. Demin geri gitmeye kalktım, gidilmiyor. Hep ileri gidilen bir şey. Sanırım buraya yaratık maratık mı basıyor? Ne basıyor? Bir şey mi basıyor ya? O zaman mı? Anam. Bu ne lan? Abi ne oluyor? Oturduk herifin yanına. Kalk lan kalk. Abi nasıl bir şey bu ya? Bir sürü adam oldu lan her yer. Bu heriften kalk. Başka kime oturabiliyoruz? Başka kime oturabiliyorum kime? Buna da oturabiliyorum. Gözlerim niye bulanıyor lan? Acıdı lan. Kalk şundan kalk. Şunların birilerine oturalım bakalım. Ne alaka ya? Kalk şundan kalk. Abi ne alaka bu böyle? Karşılıklı ikişer ikişer oturabiliyoruz. Ben geçiyorum abi bunu. Bunları böyle çözeceğiz mi lan? Anam bu kapı da kilitli. Tersi mi döndü lan? Terse mi döndü acaba? Bu da kilitli, o da kilitli. Ne yapacağız abi burada? Ha, oturulacak yerler yer değiştiriyor. Vallahi yer değiştiriyorlar. Tekrar bulduk. Aa bak kapı açıldı. Yerini... Ha onu çözdüm abicim. Bunda da çözüyormuşsun. Anormallik görünce çıkmıyorsun. Çözüyorsun. Bir şey oldu mu çözüyorsun. Bakalım belki burada bile bir şeyler var. Yaratıklar maratıklar bir şeyler var belki de. Yaratık maratık yaratık maratık. Geç bakalım.
O ne lan? Abi geri gidemem. Korkudan ileri gittim, çıkmaya kalktım ama. En iyisi çıkmak. Geç şundan ya. Geç geç. Ne oldu oğlum öyle? Lan kel kafa. Ne önemli bir şey. Video mu izliyorsun? Ne yapıyorsun orada? Abi her anormallik görmediğimde hızlıca geçiyorum ben. Bu oyun böyle mi oynanıyor onu da bilmiyorum. Ay yerde bir şey var lan. 8 sağ, 9 sol, 4 sağ. Kapı çizmiş. 8 defa sağ kapıya mı tıklayacağız? Buna mı tıklayacağız? Tıklanmıyor ki. Buna mı tıklıyoruz? Kapılara tıklanmıyor. Vallahi çözemeyeceğim, anlamadım dayı. Saatlerce oturup onu... Abi kapıyı kilitlemiş yine, bu puzzle'ı çözmem mi gerekiyor? Geri gidelim. Abi bunu çözmekle ben saatlerce uğraşamam. Yapma yapma etme bana bunu. Neymiş o 8 ileri bir geri oraya kapı çizmiş. 8 sağ ne? 8 defa o tarafa mı koşacağım? Ne alaka? Lan ne yapacağım? Çıkart beni buradan, daraldım. Çıkart çıkart. Aa oturuyoruz. Ne alaka oğlum? Her yere mi oturuyor lan bu? Oğlum her yere oturuyor bu salak ya. 8 sağ 9 sol bilmem ne falan filan. Abi Japon kafası yok bizde ya. Yapmış elin Japon'u buraya puzzle koymuş ama. Nereden bileyim oğlum, Japon yolla. Japon yola gelsin o çözsün bunu. Bu ne ya? Kapı. Bu kapıya benziyor lan. Şu kapılar ondan değil ki. 8 bu kapıyı. Aa buldum. 8 bu kapıya tıklatacağım. 1, 2, 7, 8. Sonra gideceğim. 9 öbür kapıya. 7, 8, 9. Şimdi gideceğim. 4 de bu kapıya. 3, 4. Açıldı lan. Abi bende de Japon kafası var galiba lan. Tamam ya, bende de Japon kafası varmış lan. Bakayım şu kafama bir. Tamam. Çözerim işte böyle. <laughs> Sen oynayıp durma şu telefonla. Telefonla oynayıp durma yeter. Yeter. Bırak şu telefonu. Sıkıntı geldi artık bana. Sana ne diyorum ben? Telefonu bırak diyorum. Ne diyorum sana? Telefonu bırak diyorum sana. Kapı kırılmış. Abi yine bu yaratık.
Abi ne bu yaratık? Ne yapacağım ben orada o yarata? Öldüm gittim gene baştan başladım. Abi o yarata ne yapayım ben ya? Kafada böyle oynuyor. Allah Allah. Böyle dümdüz gideceğim puzzle. Anam karşıdaki ne? Ne yapacağım ben şimdi? Oturayım mı buraya? Otur lan. Otur Allah kahretsin otur. Otur. Kalk. Kalk. Yanından geçeceğiz. Geçtim. Geçtim donuma sıçtım. Ne salak bir şey ya. Ne salak bir şey. Böyle yapıyor kafayı da manyak manyak oynuyor orada. Laz gibi dans ediyor orada çıkmış. Ruhlar dans ediyor yani. Soyun bu ya. Dans eden ruh mu olur lan? Başka puzzle ver bana vereceksin aptal herif. Şu salak yaratıkları gönderiyorsun. Ne oluyor lan? Oha! Şap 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 yeri tokatladı lan adam. Bunu açabiliyor mu lan ben? Demin nasıl? Abi şimdi ileriyi tokatlıyor bak. Gitsem tutacak mı acaba beni? Tamam. Dur bakalım. Bir yere daha tokatlasın. Aha. Dayı ne yapıyorum ben? Beni arıyor orada. Yeter lan tokatlama, ben kaçıyorum onu. Yeter. Bokunu çıkartmayın her şeyin. Buradan elini soktu adam. Abi. Ses çıkartıyor yine. Abi ne salak bir yaratık ya. Aşağılık yaratık. Sen hızlı hızlı geçeyim şey sizlere. Kırmızı ışık. Gelince kaçacağız ama ki ne olacak kırmızı ışıkta? Geç. Yine oradan elini çıkartacak sandım ha. Geç. Korkulacak bir şey yok. O salak hayaletten korkuyorum bir gelecek şapşup böyle böyle yaptırıyor kafasını. Manyak herif. Abi bu çocuk ne? Geri dön. Lan bu çocuğun yanından mı geçeyim? Vallahi öldürecek gibi durmuyor lan o. Ne yazıyor lan? Fırla, fırla yazdı yere. Okudum F harfiyle. Bir dakika o yazıyı okuyacağım merak etme.
Find me. Bul beni diyor. Değil mi? Bul beni. Tamam, saklandın sen bir yere. Kesin resimlerin içine girdin değil mi? Bul beni, bul beni. Resimlerin içine girdi abi. Japonlar yapsa öyle oyunu yapar. Resimlerin içine girdi o. Burası açılıyor mu lan? Anam kilitlendi, puzzle verdi. Bulacağız bunu. Hangi resmin içine girdiğini nereden bileyim oğlum ben? Resimlerden bir bok çıkartamadım ben. Lan gerizekalı herif. Yanında hayalet vardı demin. Hayalet. Demin yanında hayalet vardı senin. Aptal herif. Kafanı kaldır da bakın acık. Aa, buldum. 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 Kalk ayağa. Kalk ayağa, buldum. İşte buradasın. Burada. Oğlum ne yapıyorsun ya? Tıklanmıyor mu ona? Tamam. Bu anne. Ha, bulduk mu? Açtık mı kapıyı? Ha, açtık kapıyı işte o kadar. <laughs> Lan kel kafalı. Bırak şu telefonu artık. Bırak. Ayır ayır. Gözlerini ayır ondan. Gözlerin telef oldu, bozulacak. Yakında gözlük takmaya başlayacaksın. Yine o çocuk. Ne diyor lan? Karanlıkta hareket etme diyor galiba. Öyle anladım ben. Abi geri zekalı çocuğa bak. Karanlıkta mı hareket edecekmişim? Çok kısa zamanı var oğlum. Tamam lan, bir daha gelsin o dalayın ağzına sıçacağım adamın ben. Yine ne oluyor? Yine hoh hoh nefes gelirse. Anam! Aç kapıyı aç, Allah kahretmesin, korktum. Donuma sıçtım lan. Ulan ağzına sıçtım. Abi bu oyunu korkunç yapmışlar ama bunu. Bunu korkunç yapmışlar ya. Işıklar kapanınca hareket edecek.
誰か
Lan kim bağırdı?
いませんか？
Kim bağırıyor lan?
すみません。助けてください。おい、開けてください。
Ne oldu? Yine mi öldüm ya? Afkiri kekekasay. Al işte yine öldürdü. Kapıyı tıklatan herif. Başka bir şey yapacaktık yine. Çözeceğim onu da. Bir daha gelsin bak, açıyorum o kapıyı mı? Aptallığıma denk geldi. Resmen aptallığıma denk geldi ya. Deli gibi oynamaya başladım. Oyunu yine bir puzzle var. Kapını kim kilitledi? Yaratık mı var lan yine? Aa! Buradaki herif gitmiş lan.
Öldürdü lan beni. Lan lavuk, demin sen ayaklandın lan. Sanki böyle özürlü gibi bu ya. Ayaklandın demin lan, öldürdün beni gerizekalı. Bırak şu telefonu, bırak, hayata bak acık. Çık oradan, çık. Çık şundan. Abi bu herif bile öldürdü bizi ya. O ne lan, etiket koymuşlar. Dikkat et diyor. Çançın yazısı var. Ya bırak Allah'ını seversen, neye dikkat edeceğiz ya? Dikkat edecekmişim ne bilmem ne. Geç, kapı açılıyorsa sorun yok oğlum, öğrendik. Yine mi? Abi. Kapı açılıyor mu lan? Anam abi. Kapı açılıyor, sorun yok. Kapı açılıyor, sorun yok. Sıçmaya başladım ben iyice. Donuma sıçıyorum. Bu. Ana! Nasıl geçeceğiz şimdi? İnsan gibi durmuyor bunlar. Abi nasıl ses çıkartıyor bunlar ya? Tamam, aralarından gideceğiz ondan. Allah, bunlar ne yapar adam biliyor musun? Ağzı yüzü ters oynuyor vallahi. Tamam, çok gavara atmayın bakalım öyle. Bu kim lan? Kafası yok olmuş. Kapıyı aç. Aç. Oğlum ya, şu kafasız. İşte bak, o kadar oyun oynarsan kafan da yok olur. Geri zekalı. Ben ne diyorum sana? Şu telefonu bırak diyorum biraz. Şu telefonu bırak diyorum değil mi sana? Oynama diyorum bak. Kafan yok olmuş. Aptal herif seni. Anam bana dönüyor. Anam hareket ediyor bir de. Ama kafası olmadan göremiyor lan. Abi bunu çok korkunç yapmış bunlar ya. Manyak mı lan bu herifler? Yanından geçebilir miyim lan ben? O tarafa doğru eğildiği gibi geçeceğim bak şimdi. Bak şimdi. Geç. Geç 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 geç. Kurtulduk. Arkadaşlar. Son bir defa ölmeliğini oynuyorum artık. Uzattım. Bir defa daha ölürsem videoyu sonlandırıyorum.
Üf, yine bu telefonlu manyak. Nesin oğlum sen ya? Sadece duruyor musun öyle? Bir şey yapmıyorsan sorun yok diyor. Bir dakika, yanından hızlıca koşup geçebileceğim mi? Onu hesaplayayım. Buradan mı koşayım, oradan mı koşayım? Buradan koşacağım. Abi! Abi çok kötü korktum ya. Dönem de bir bakayım dedim. Ne olmuş ona? Duruyor mu yerinde diye. Götüme yapışmış herif ya. Hiç bakmadan düz gitsemişim geçecekmişim valla. Çok kötü korktum. Sıçtım. Sıçtım sıçtım. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki, eğer buna 10 like gelirse, 10 like gelirse bu videoya, bu oyunun devamını çekeceğim ve çözeceğim. Bu şekilde çözeceğim veya bir şekilde çözeceğim. Bu oyunu çözeceğim dostum. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.